Cumhuriyeti Kuran Şehirler Buluşması'nın ikincisi düzenlendi. Erzurum Kongresi'nin 105. yılı dolayısıyla Erzurum ve Sivas Ticaret Odaları bir araya geldi. İlk konuşmayı Sivas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Zeki Özdemir yaptı. Özdemir, bu yıl ikincisini düzenledikleri programa Amasya ve Samsun'u da dahil etmek istediklerini ancak yoğunluktan dolayı yapamadıklarını dile getirdi.
Gerçekleştirdiğimiz Cumhuriyet Kentleri Buluşması programını aslında bu sene gönül isterdi ki içerisine dahil edeceğimiz Samsun, Amasya illeriyle beraber 2024 yılında bunları gerçekleştirelim. İnşallah 2025 yılında bu kentlerde inşallah Cumhuriyeti Kuran Şehirler adıyla bu çoğunlukla devam ettiririz.
Özdemir konuşmasının devamında Sivas'taki ekonomik ve sosyal gelişmelerden bahsetti.
Demirağ Organize Sanayi Bölgemiz var. Organize Sanayi Bölgemizin şu anda %85 bir tahsiste doluluk oranı var.
Ankara-Sivas arasındaki hızlı tren, 2. Butik Bilim ve Teknoloji Üniversitesi gibi daha birçok gelişmeye dikkat çekti. Özdemir, Erzurum'la birlikte iletişim halinde olup ekonomik ve sosyal gelişmeler için yapılması gerekenler noktasında birlikte hareket ettiklerini vurguladı. Sözlerini teşekkür ederek noktaladı.
Dediğimiz gibi Erzurum'la da benzer yanlarımız, yönlerimiz var. Ekonomik, sosyal gelişimimiz için ne yapmamız gerekiyorsa birlikte hareket eder, yaparız. Birlikten güç doğduğunu biliyoruz. Bu vesileyle aranızda olmaktan ben ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla beraber başta başkanlarım olmak üzere tüm haziruna yaptıkları, gösterdikleri ev sahipliğinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
ETSO Yönetim Kurulu Başkan Vekili Serhat Kılıç ise tarihin önemli dönüm noktalarından olan 23 Temmuz Erzurum Kongresi'nin önemini açıklayarak başladı sözlerine.
Bulunduğu coğrafi konum itibariyle stratejik, ekonomik ve politik açıdan büyük bir öneme sahiptir.